Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ve bugünkü videomuzda oyunun geleceğiyle ilgili konuşacağız. Hem de şu anda KVK geldi bize. Biliyorsunuz ki KVK geldi demiştim bir iki hafta önce. Tekrar geldi. Yani böyle iki haftada bir KVK geliyor arkadaşlar. Artık onu kesin şekilde teyit edebiliriz. Şöyle oluyor mesela, bu KVK geldi. Sonra işte kaydolma dönemi, eşleşme dönemi falan geçiyor. Sonra yani iki hafta sonra bu KVK'nın geldiği iki hafta sonra, pazartesi genelde hafta başı tam pazartesi tak gece 3'te, yani pazar pazartesiye bağlayan gece 3'te tak bir daha geliyor KVK girmezseniz. Yani toplamda 3 KVK'ya girmeme hakkınız var. Toplamda 2 ay gibi bir süre yani ediyor bu. 4 hafta yani 8 hafta ediyor. 8. haftanın sonunda artık sen girmek zorundasın yani. 3 tanesine giremeyip yani 6 haftalık olan süreçte girmediğin zaman 8. haftadakinde seni zorla sokuyor. Yani senin kaydolmana gerek yok. O seni otomatikman kaydediyor. Bu arada gelen KVK hep bize şu an 8. savaş gelmedi. Herhalde onun daha denemeleri sürdüğü için tek bir map şeklinde tutuyorlar. Dediğim gibi Kahraman Marşı şu anda sürekli geliyor. 8. savaş yavaş yavaş artık gelmeye başlayacak muhtemelen. Daha sonra gene ben bir tane daha sistem yapacaklarını düşünüyorum. Ve bu oyunun nereye gittiğini şu anda onlarla ilgili de gene değineceğiz arkadaşlar. Yani geleceğe ne bu oyunun? Bu oyunun yaptığı hareketler kendini nereye götürüyor? Onlarla ilgili biraz konuşacağız. Şu anda bizim KVK'mızla ilgili şunu söyleyeyim. Kayıt dönemi bitmek üzere. Artık 17 krallık. Hadi bu 18-19 olur. Yani kaydolacak başka varsa bu gece 3'te kayıtlar kapanıyor. Eşleştirme sürecine geçiliyor. Eşleştirmeden sonra da muhtemelen ya bir ya iki harita, yani emin değilim. 17 krallık olursa iki harita olma ihtimali de olabilir. Çünkü son zamanlardaki eşleştirmelerde genelde 8-9 krallık şeklinde böyle dağıtıyor. Bize de böyle 9 ve 8 şeklinde dağılabiliriz. Veya 17 tanesini aynı map'e de koyabilir. Bir tarafa 5 krallık, diğerlerine 4'er krallık gibi. Ama o da çok kalabalık oluyor tabii. Onu da yapmayabilir, bilmiyorum, emin değilim. Yani şu an Kahraman Marşı yani geliyor. Girmekte ben dediğim gibi yani çok mantıksal bir KVK değil. Para basmak gerekiyor. Ama biz gene de şu an girdik yani girmemiz lazım. Artık insanlar sıkıldı çünkü savaş istiyorlar. Şu anda krallığımızda Koreli oyunculardan oluşan bir grup var artık. Ve bu Koreliler gerçekten para basan oyuncular. Biz gibi değiller arkadaşlar. Hani bizde biliyorsunuz ki parası olarak Türkiye'de para basmak çok zor ama Kore gibi işte ne bileyim Avrupa'daki belli ülkelerde para basmak daha kolay, daha ucuza geliyor onlara. O yüzden o oyuncular bol bol para bastığı için o oyuncular sayesinde belki biraz bu KVK sistemine tutunabiliriz diye düşünüyorum krallık olarak. Tabii bizde de para basan Türk oyuncularımız var az çok. Onlarla da falan bir şekilde savaşacağız yani. Gene en azından kendi gücümüze göre olan krallıklarla kafa kafaya savaşabilecek durumda oluruz diye düşünüyorum. Bu eşleştirmede de artık o deneme sürecindeki gibi saçma bir eşleştirme olacağını da düşünmüyorum yani. En azından biraz savaşırız. Şöyle bir kafamız dağılır KVK'da. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bunu konuştuk. Dediğim gibi KVK geldi. Biz kendi KVK'mıza girdik ama oyunun gidişatıyla ilgili bu KVK sisteminden sonra inanılmaz böyle tepkiler yağdı oyuna zaten biliyorsunuz ki. Ve en büyük tepkilerden biri de Baba TC Atatürk'ü zaten herkes bilir. Yani Türk oyuncuların neredeyse hepsi bilir. Yabancı oyuncular da neredeyse hepsi bilir. Çünkü hani güç olarak neredeyse 1 milyar, 1 milyar geçti. Neredeyse demeyeyim, 1 milyar geçti gücü ve şu anda oyunun en güçlü oyuncusu güç olarak. Onun bir yayınladığı biliyorsunuz bir video veya bir işte makale gibi bir şeyler var. Böyle o da şikayetçi bu durumdan. Ya o kadar para basan bir oyuncu bile şikayetçiyse arkadaşlar, bizim gibi free to play oyuncular ne desin yani? O bile diyor ki oyun pay to win'e döndü yani. Bu ne diyor? Para basan bir oyuncu bunu diyorsa free to play'ler ne desin yani bu oyuna? Yani paraya basan oyuncular da haklı şu yönden. Neden? Artık arkadaşlar sürekli adamlar size para bastırıyor yani. O adamlar da sonuçta bu parayı gökten yağmıyor bu adamlara. Bu adamlar da bu parayı bir şekilde kazanıyor. Onun için burada yani sadece bu Baba TC Atatürk için değil. Birçok oyuncu, yani bu para basan oyuncuların çoğu tepkili. Yani çünkü nereye kadar para basacağız diyorlar artık. Ben hani birkaç böyle bazı diğer oyuncularla da karşılaştım. Onlar da aynı tepkiyi veriyor. Yani zaten belli bir miktar para basılıyor bu oyunda. Şimdi bir de KVK sistemine bunu getirdikleri için bir de dengesizlik oluyor. Misal hani onu söylemiştim. Krallıklar arası güçler aynı olabilir ama savaş alanında para basan fazla olan krallık, para basan oyuncu fazla olan krallık öbür krallığı dövebiliyor yani eşit güçlü olduğunuz halde. Onun için yani bir süre sonra da o free to play oyuncular savaşmak istemiyor yani. Ve bundan para basan oyuncular da artık çok şikayetçi olmaya başladılar. Yani artık yavaş yavaş bu KVK döndükçe, ki zaten sürekli gelmeye başladı. Herhalde oyun yanlış bilmiyorsam, duymadıysam baktım ama toplantı yapacağını, bununla ilgili bir toplantı yapacağını söylemiş. Yani tabii ki para basan oyuncular buna tepki gösterince free to play'leri zaten sallamaz arkadaşlar. İstediğiniz kadar mesaj atın. Belki okumuyorlar bile. Sadece böyle robot otomatik olarak size cevap gönderiyor. Mesela birçok oyuncu yazar böyle bir mesaj. Hiç alakası yok. Adam demiştir ki mesela işte sen nerelisin? Adam işte benim yaşım 15 falan gibi böyle saçma sapan hiç alakasız soruna alakasız cevap gibi böyle hani örnek vermek gerekirse bu şekilde cevaplar geliyor insanlara. Hani onun için burada free to play oyuncuları pek sallamıyorlar. Para basan oyuncular ama her türlü cevap verirler, her türlü dikkat alırlar. Neden derseniz de free to play oyuncuların da belli başlı önerilerini belki almışlardır eyvallah ama para basan oyuncu kadar değerli değil tabii ki free to play oyuncular burada. Lilith de bu yüzden gelecekteki yani oyunun gidişatında sıkıntı yaşayabilir. Dediğim gibi insanlar bırakıyor oyunu ve böyle giderse insanlar bırakan adam da mesela diyecek ki bu oyunu oynadın mı sen? Oynadım. Başlayayım mı? Başlama diyecek insanlar. Ne gerek yok bu oyuna. Niye? Kimse tavsiye etmeyecek bu oyunu. Bu oyunda yavaş yavaş gerilemeye başlayacak. Yani oyuncusu azalacak. Yeni oyuncu kazanamayacak. Bir süre sonra da bitecek yani. Birçok oyunun mesela gidişatı vardır. Güzel gider, güzel götürür oyunu. Mesela Rise of Kingdoms'ta gerçekten güzel gidiyordu. Ta ki bu yani yavaş yavaş ekipman falan çıkarttılar. Hadi ona göz yumuldu falan filan. Yani insanlar bir yere kadar göz yumuyor. Ekipmanlardan da hani bir şekilde tamam para basıyor adam falan filan dendi. En azından o kadar üstün olabilir. Bir şey de denemez. Sonrasında bu KVK'yı böyle yapmaları iyice artık çığırından çıkarttı oyunu arkadaşlar. İnşallah Toplantı bilmem ne falan demişler de bakalım ne olacak. Yani barbarlara, barbar kalelerine falan eklediler ama bu KVK kristalini. Şöyle bir de KVK'ya da birine gidelim, oradan da konuşalım. Bunu eklediler ama yani bunu eklemek demek çok çok böyle hani şurada herhalde bura açıktır. Yani burada bu barbarlara bunu eklemek demek gidip de insanların buradan tabii ki tamamıyla o kısmı karşılayacağı anlamına gelmiyor. Sonuçta burada 750 veriyor misal hani bu kristali. Bu kristal araştırmada istediği birçok oyuncu artık bunu deneyimlemiştir artık. Hani ben anlatıyorum da hani ilk anlattığımda ben ilk deneyimlediğimde kimse deneyimlememişti bu KVK'yı. Ben o zaman anlatırken birçok oyuncu belki anlamıyordu ama şu an çok rahat anlıyorsunuzdur. Kristal kasmak çok zor. Hızınız olsa bile kristali elde edemediğiniz için araştırma basamıyorsunuz. Yani mesela hızı azalttılar ama kristal miktarını azaltmadılar misal. Hani dediler ki mesela biz hızı azalttık. Eyvallah hızı azalttın. Kristal hala aynı. Mesela bir araştırmaya basıyorsun 90K, ondan sonra 180 oluyor, 360 oluyor. Yani o kristalleri o elde etme yöntemleri zor olduğu için. Yani burada barbar falan keserek de elde ediliyor da bunlarla falan olacak iş değil arkadaşlar gerçekten. Gene girdiğimizde gene göreceğiz ama bizim ilk oynadığımızda tabii ki biraz daha dengesizdi KVK. Şimdi biraz daha normalleşmiştir ama insanlar tabii ki bu KVK sistemini ben çoğunluk olarak bakıyorum. Hani beğenen vardır eyvallah. Hani bazı oyuncular yazıyor mesela güzel geçti savaşımız şöyle böyle diyenler var. Ama geneline vurduğumuzda %70'lik bir kısım mesela %30 beğendiyse de %70'lik bir kısım bu KVK'yı beğenmedi. Para yatıran olsun, para yatırmayan olsun. Free to play oyuncular birçoğu şikayetçi zaten. Free to play oyuncular zaten %90-95 şikayetçi. Niye? Yani gerçekten bir dengesizlik var yani. Adam size <laughs> resmen 400-500K kıtayla çıkarken siz gidip de o 300'lere anca ulaşarak çıkıyorsunuz. Bu zaten büyük bir dengesizlik. Artı adam statüsünü falan derken oyun burada bunlara inşallah toplantı yapacağız demişler. Umarım bir çözüm bulurlar. Yani toplantı yapmazlarsa bir de boykot edilecek oyun. Yani böyle giderse artık para basan oyuncular da para basmamaya başlayacak. Bir süre sonra oyun zaten hani aç gözlü olmamak gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten iyi para kazanan bir oyun olduğunu düşünüyorum. Bu sistemleri getirmeden önce de yani bu KVK sistemine para basma olayını getirmeden önce de iyi bir para kazanıyordu bu oyun. Bu daha açgözlülüğe gerek yok bence yani. Hani daha nereden para kazanayım, daha şunu da ekleyeyim para kazanayım, bunu da ekleyeyim. Ekipman da ekledin zaten oradan da para kazanmaya başladın. Yani sürekli böyle bir yerden para kazanmaya da bırak KVK'dan da kazanmayı ver yani. Hani KVK'da bırak sal da insanlar burada keyif alsın bari. Yani free to play oyuncular en azından burada keyif alsınlar. Hani gidip de her alana para basma para basma olayı getirdikten sonra iş iyice çığırından çıktı. Mesela önceden Osiris Ligi vardı. Şey liginde savaşıyordunuz. Mesela free to play krallıklar Osiris Ligi'nde önceden savaşabiliyordu. Şimdi hadi savaş git Osiris Ligi'nde free to play krallıkta. Hadi bir ilk 32'ye girmeye çalış. Giremezsin. Neden giremezsin artık? Ekipman arkadaşlar. Ekipmanı şu anda yani para basan oyuncuların olduğu, Imperium'ların Hani para basan oyuncuların bol olduğu krallıklarda mesela Ov nasıl kazandı sanıyorsunuz? Ov'un siz ekipmanlarını hiç gördünüz mü arkadaşlar? Attığı zaman böyle ben çok resimlerini gördüm. Adamlar da yani 3 tane komutanında altın set var. Yani bizim bırak ben bir tane komutanı dizmeyi, ben de altın set yapacağım. Ben daha yani epikle uğraşıyorum. Adam 3 tane komutanla direkt altın set dizmiş falan. Yani onun için bu adamlarla zaten baş edemezsiniz. Adam size siz 15 kişi girsin <laughs> yener gibi bir şey olmuş yani artık. Adamlarda öyle bir ekipman olmuş. Geçmek mümkün değil. Ya oyun bu şekilde giderse sıkıntıya düşecek. İnşallah yani bu KVK sistemini düzeltir. Toplantı bilmem ne demişler de göreceğiz. Yani toplansınlar bakalım. Toplantılarını yapsınlar. Bu KVK sistemini de uygun hale getirsinler. Yani böyle gidip de insanlara para bastırma olayı çok yanlış. Mesela bundan önceki KVK sisteminde ikinci KVK sistemi yani Aydınlık Karanlık'ta ne vardı? Barbar kesiyordunuz, bilmem ne yapıyordunuz, puan kasıyordunuz barbar kalesi keserek, barbar keserek. O puanlarla kampınızın şeyinin yani böyle bulunduğunuz krallığın şeylerini geliştiriyordunuz. Yani bu araştırmalarını falan geliştiriyordunuz, bilmem ne yapıyordunuz. Yani böylesi çok daha güzeldi. Niye? Aktif olan, daha aktif barbar kesen krallıklar orada daha iyi fark elde edebiliyordu. Hani o tarz şeyleri kimse bir şey diyemez zaten. Ama sen gidip de parayı koyup kardeş bunun sen sandığını çek. İşte sana kristal vereyim, sana hız vereyim. Ona göre sen bas. Adamın oyun sonunda ulaşamadığı teknoloji, yani 51 günlük KVK'da 51. gününde ulaşamadığı teknolojiyi ben sana 5 saatte ulaştırayım. Böyle bir saçmalık olabilir mi yani? Onun için oyun inşallah bunları düzeltir yani. Komik bir KVK sistemi. Yani insanlar da artık buna tepkisiz kalmıyor. Dediğim gibi artık free to play'leri geçtim. Para, yani siz free to play'seniz KVK'yı beğeniyorsanız para basan oyuncular beğenmiyor arkadaşlar. Öyle diyeyim yani. Para basan oyuncular şu anda isyan ediyor artık. Yani bu sadece Baba TC Atatürk, yani Turgay abi ile alakalı değil. Ben Turgay abi de tanıyorum. Yani konuştuk da daha önce, bizim kralımıza da gelmişliği var. Konuşmuşluğumuz var. Yani o adam bile isyan ediyorsa, bu paraları basan adamlar isyan ediyorsa bizim yani isyan <laughs> etmememiz mümkün değil zaten bu oyunda. İnşallah dediğim gibi düzeltir. Biz burada sonuçta ben bu oyunu 2 yıldır oynuyorum. Kendi adıma konuşacak olsam 2 yıldır, 2 yıldır geçkindir oynuyorum. O kadar emek verdik bu oyuna. Emeklerimiz boşa gitmez inşallah. Yani bir süre sonra artık dediğim gibi insanlar bu oyunu bırakmaya başlayacak. Yani benim mesela burada bir ortamım var. Benim ortamdaki oyuncular bırakmaya başlayınca ister istemez siz de bırakma işine geleceksiniz. Yani insanların birçoğu böyle olacak. Yani bakalım. İnşallah oyun düzeltir bunu. Düzeltmese dediğim gibi oyuncu kaybedip oyuncu kazanamayacak. Yani giden oyuncuyu gelen oyuncular karşılayamayacak. Mümkün değil yani. Böyle devam ederse de kendini bitirecek bu oyun. Yani onun da altını net çiziyorum yani. Gerçekten kendi topuğuna sıkıyor şu anda. Umarım bu KVK sistemini düzeltirler bir an önce. Dediğim gibi biz free to play oyuncuların yazdığı hiçbir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Yani siz free to play oyuncu olarak gidin yırtın kendinizi. Ben oyunu bırakıyorum de adam bırakırsan bırak der, anladın mı? Ama işte para basan oyuncuları kaybetmeye göze alamaz. Oyunun öyle bir şeyi var.
Yani göreceğiz. Evet, video bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Yani siz de gene yorumlar kısmına fikirlerinizi, görüşlerinizi yazabilirsiniz oyunun gidişatıyla ilgili. Yani bu KVK yaşamış oyunculardan gene yorumlarını bekliyorum. Yani beğenen var mı? Beğenmeyen ne şekilde neyini beğenmedi? Onlarla ilgili yorumlar yazabilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.